Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Komando, komando. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet-el Kürsü Allahu ve la kullu sünetun ve la lehu ma fis semavati ve fil ardı mezile zeyşun. Ma beyne eydihim ve ma halfehim ve la yehitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Allah'ım sen bizi bağışla ya Rabbi ya. Vatanımızı, milletimizi böldürme Allah'ım. Mustafa Kemal Atatürk gibi güzel komutanlar ver bize Allah'ım. Allah'ım komutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ten razı ol. Peygamber Efendimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den de razı ol. Bizden de razı ol Allah'ım. Bak ne yazmışlar ha? Ne yazıyor burada? Ne yazmışlar? Havuz. Ben gidemem oraya. Ayaklarım dondu ya. Kimse var mı? Kalp çizmiş bak. Buraya ne yazmış? Okuyamıyorum ki. Oha. Bunlar yaprak mı? Yaprak dökülmüş. Şurada eskiden lamba varmış galiba. Vay be. Kim bilir kimler yaşadı la burada. Ben çocukluk pikniğe geldiydik de rahmetli babam. 96'larda falan. O zaman da buralardan sesler geliyordu da biz çocuktuk o zaman. Bilemeyiz de. Vay be. Bu da ülkücüymüş herhalde la baksana. Kurt çizdiğine göre. Kurt mu çizmiş lan ha? Ülkücü kesin.
Başka. Ha bak burada. Baca, soba borusu var. Vay be, eski tuğlalara bakar mısın? Ey Cenab-ı Hak. Kabir azabından nasılsınız? Bu ne la? Bu ne? Bu ne? Ne yapmışlar burada? Ayet-i Kürsü Allah'ım helal kayyum. Bu ne lan? Bira içmişler. Bir de burada ateş yakmışlar. Baksana duvar falan. Belli burada ateşi yakmış. Ateş falan yakmışlar burada. Duvarların şeyleri dökülmüş baksana. Boyaları. İflah olmaz bu duvardan la. Vay be. Şurada ne yazıyor? 2003 mü? Kaç? 0906 2013 mü? 2009 mu? Okuyamıyorum ki. 2009 mu 2003 mü? Benim gözler bozuk ya. Ne demiş? Tek yol. Tek yol devrim mi? Devrimciymiş bu da. Bu da Beşiktaşlıymış herhalde. Bak bak Beşik. Aa bak buraya da bir köpek çizmişler lan. Aa bunu kim çizdiyse güzel çizmiş oğlum. Ressam messam olsaydın ya. Okulda kesin güzel resimler çiziyordur ha. Bunu güzel çizmiş, beğendim. Başka. Oha ay, yok devenin nalı. Oraya nasıl yazdınız la o yazıyı? Oğlum buradan neyle çıktınız da oraya? Tepede ne yazıyor la orada? Okuyamıyorum da oraya da yazı yazmışlar. Bak duvar çatlamış. Hadi gidelim ya. Oha buraya girmeyelim. Çatıya bak.
Yıkık dökük vay be işte. İşte gecekondu işte arkadaşlar böyle. Bizim de gecekondu vardı böyle. Ama tabi suntadan değil, tahtalar daha iyiydi, sağlamdı. Vay be. Sonra üzerine o kum dökerdik. Poşet dökerdik. Poşetin üzerine de kum dökerdik sıcak tutsun diye. Rahmetli babam bu tavanları, bildiğiniz hamur var ya, hamur, gazeteyle hamuru yapıştırarak tutturduydu. Sonra camımız bile yoktu biliyor musunuz arkadaşlar? Camımıza poşet çivilerdik böyle. Poşet, elektriğimiz yok, suyumuz yok. Çok sefalet, gerçekten çok sefalet çektik ya. Vay be. Hem okula gidiyordum hem işe gidiyordum. Hem okula gidiyordum hem işe gidiyordum. İlk işim ayakkabı boyacılığıydı. Ya sonra fenomen olduk çıktık işte ama. Vay be. Bak bak bak. Kaç yıllık tahtalar, şunlara bakar mısın? Baksana bak, eski fayans görüyor musun? Ha burası tuvalet. Baksana tuvalet taşı bile var. Eski fayansları görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Ben askerde de fayansçılık yaptım da böyle değil tabi. Tuvalet için havalandırma şey koymuşlar. Vay be. Çok uzun zaman, yıllar çok yani 20 yıldır falan herhalde kullanılmıyor ya burası. Ondan çöküntü olmuş. Yani normal insanlar yaşasaymış. Bakım falan yaptırırlarmış. Vay be. Bu sünger nereden gelmiş? Baksana şu fayansa falan. İşçiliklere bak la. Bak, bak sırayla koymuş. Hiç arasında derz dolgu payı bile bırak adam yapmışlar. Burada ne varmış? Çeşme gibi bir şey mi? Delik vardı da. Çok elim çok üşüdü biliyor musun? Ben kapatıyorum ya.